Rüyada boşadığı eşine dönmek görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Boşadığı eşine dönmek görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada boşadığı eşine dönmek görmek. Boşadığı eşine dönmek kişinin rüyada talakla boşadığı hanımına dönmesi, hastanın iyileşmesine yahut rüya sahibinin din, mezhep, sanat veya sehirde önceden bulunduğu duruma dönmesine delalet eder. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.